Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler diyoruz. Neredeyiz? Türkiye'de Şanlıurfa'da Suruç'tayız. Suruç'ta neredeyiz?
Sümer Lokantası.
Sümer Kebap Lokantası'ndayız. Bir bakalım Suruç'ta neler çıkıyor. Selamünaleyküm hocam. Nasıl, iyisiniz? İşler nasıl? Suruç halkı her zaman diyorum. Güler yüzlü esnaf, sanatkar ve misafirsever. Ben de bir Suruç'ta Suruç kimlik taşımaktan gurur duyuyorum, mutluluk duyuyorum. İyi ki Suruç'ta doğmuşum, iyi ki Suruç kimlik taşıyorum. İyi ki Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorum. Usta isim soy isim.
Abdullah Usta.
Çok memnun oldum Abdullah Bey. Burası Sümer Lokantası mı?
Sümer Lokantası.
Bir yabancı geldiği zaman burayı nasıl bulacak?
Beri bir de porsiyon, se porsiyon.
Bir müşteri geldiği zaman burayı nasıl bulacak hocam?
Sümer Lokantası dedim tamam.
Sümer Lokantası alırız. Nasıl, memnunsunuz işinizden?
İyi, elhamdülillah.
Her zaman diyeyim, sanatkar adam, akıllı adam, efendi adam nereye giderse ekmeğini bulur. Ben de sizinle mutluluk duydum gerçekten.
Teşekkür ederim.
İyi bir esnafsınız, bizi iyi karşıladınız. Allah sizden razı olsun. Gecenin bu vaktinde insanlar ekmek peşinde. Buradan saygı selam yurt içi yurt dışı. Mirza Ali Buder, Sırbistan Belediye Başkanı'na selam söylüyorum. Ukrayna Dnipro'da Fuat Bey'e selam söylüyorum. Evet, bütün yurt içi yurt dışı herkese selam olsun. Görüşmek üzere. Ben Paşa Mehmet olarak bir de pizza, lahmacun, kebap ustası olarak Suruçluyum. Suruç'ta doğdum, Suruç'ta gurur duyuyorum. Ama yurt içi, yurt dışı herkese gidiyoruz. Her yerde kapımız var. Sümer Lokantası'nda bize kapı açtığınız için çok teşekkür ederiz. Allah sizden razı olsun.